Değerli hemşerilerim, misafirperver kardeşlerim, kırmızı siyahlı renklere gönül veren cefakar taraftarlarımız. Biliyorum ki şampiyonluk yolunu gözlüyor, günlerdir yarını bekliyorsunuz. Bunu Kastamonumuz, kulübümüz, futbolcularımız hak etti. Sizleri bu önemli maça davet ediyorum. Çünkü G M G Kastamonu Spor'umuz yarın şampiyonluk yolunda önemli bir müsabakaya çıkacak. Yuvamız Kastamonu'da oynanacak bu maçta Diyarbakır temsilcisi Amedspor'u ağırlayacağız. Kastamonu hamiyetli ve erdemli bir şehirdir. Misafirperverlik ile mayalanmıştır. Unutmayalım ki spor sevgidir, spor dostluktur, barıştır, kardeşliktir. O nedenle Diyarbakır temsilcisi Amedspor sahada rakibimiz, ilimizde misafirimizdir. Biz tüm değerlerimizle ve tüm renklerimizle Türkiye'yiz. Ortak paydamız Cumhuriyetimiz, birlikte atan yüreğimiz, barış ve huzur içinde yaşama arzumuz, hoşgörümüz, alçak gönüllülüğümüzdür. Bizleri Diyarbakır'da en iyi şekilde ağırlayan Amedspor'a yarın Kastamonu Stadyumunda yuvamız Kastamonu'nun vakurluğunu, misafirperverliğini, sporun fair play yönünü en üst seviyede göstereceğimizden ancak sahada en üst düzeyde mücadele edeceğimizden hiç şüphem yok. G M G Kastamonu Spor için sahaların en güzel tezahüratını yapacak, Kastamonu olarak misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlayacak ve uğurlayacağız. Birincilik yolunda büyük önem taşıyan bu müsabakada G M G Kastamonu Spor'umuza üstün başarılar diliyorum. Sezon sonunda Kastamonu olarak şampiyonluk coşkusunu en iyi şekilde yaşamayı diliyor ve bunu başaracağımıza inanıyorum.